Bazen, hayatına giren insanların aslında neden tam da o anda karşına çıktığını merak ettin mi? Bazen birini ilk kez görürsün ama sanki yıllardır tanıyormuşsun gibi hissedersin. Bazen de yolların hiç ummadığın bir yerde, hiç beklemediğin bir anda kesişir. O anlarda belki tesadüf dersin ama derinlerde bir şey sana bunun öyle olmadığını fısıldar. Peki, ya sana desem ki, aslında hiçbir şey tesadüf değildir. Şimdi anlatacaklarımı dikkatle dinle. Çünkü belki de senin hayatındaki bazı karşılaşmaların anlamını yeniden keşfedeceksin. Hayatta hiçbir karşılaşma rastgele değildir. Çünkü biz, düşündüğümüz, hissettiğimiz, inandığımız şeylerle bir frekans yayarız. Fizikte buna rezonans denir. İki şey aynı titreşime sahip olduğunda birbirini çeker, birbirini güçlendirir. İşte insan ilişkilerinde de bu vardır. Senin içindeki enerji, hangi frekanstaysa, karşına çıkan insanlar da o frekansa uygun olur. Hiç fark ettin mi, bazı dönemlerde hep benzer insanlarla karşılaşırsın? İşte bunun sebebi budur. Eğer zihninde sürekli güvensizlik, kırgınlık ve öfke varsa, fark etmeden bu titreşimleri taşıyan insanlarla karşılaşırsın. Ve çoğu zaman neden hep aynı şey başıma geliyor diye düşünürsün. Ama kalbinde sevgi, öğrenme isteği, şefkat taşıyorsan, yolun da sana bu değerleri yansıtan insanları getirir. Hayat bir aynadır. Aslında, senin içindekini sana göstermek için başkalarını kullanır. Bazen, hayatına giren biri sana çok şey öğretir. Belki sabrı, belki cesareti, belki de güvenmeyi. Kimi sadece birkaç günlüğüne uğrar, sana söyleyeceğini söyler, mesajını verir ve gider. Kimi yıllarca kalır, seninle birlikte değişir, senin yolculuğuna eşlik eder. Ama hiçbiri boşuna değildi. Her gelenin sana getirdiği bir ders vardı. Belki seni çok üzen bir insan, aslında sana kendi sınırlarını çizmen gerektiğini hatırlatmıştır. Belki hayatına kattığın bir dost, sana güvenmeyi ve bağlılığı öğretmiştir. Belki de seni zorlayan biri, içindeki gücü fark etmen için oradadır. İşte bu yüzden, tesadüf dediğin şeyler aslında evrenin sana gönderdiği küçük işaretlerdir. İşte hayatın sırrı burada gizli. Karşına çıkan insanlar, senin iç dünyanı sana yansıtır. Onlar sayesinde kendini tanırsın, onlar sayesinde büyürsün. Ve aslında herkesin, senin yolculuğunda bir rolü vardır. Şimdi durup düşün. Hayatına giren insanlar sana hangi dersleri getirdi? Kim seni kırarak olgunlaştırdı? Kim seni severek güçlendirdi? Belki de bugün fark edeceğin bu şeyler, yarın adımlarını değiştirecek.
Çünkü hayatta hiçbir karşılaşma tesadüf değildir. Sen hangi frekansta titreşiyorsan, yolun da sana tam olarak o frekanstaki insanları getirir.